Giresun'un Şebinkarahisar ilçesinde bir düğün merasimi, akıl almaz bir trajediye sahne oldu. Önceki gece Turpçu köyünde gerçekleşen olayda, evliliğe ilk adımını atan damat Ali Karaca, düğün kutlamaları sırasında yengesinin silahından çıkan kurşunla hayatını kaybetti. İlçe merkezinde düzenlenen düğün töreninin ardından, gelin Beyzanur Beyazıt ve damat Ali Karaca, evlerine doğru uğurlanıyordu. Bu sevinçli anı kutlamak isteyen aile fertleri, silahlarla havaya rastgele ateş etmeye başladı. Ancak bu sorumsuz kutlama, kısa sürede büyük bir felakete dönüştü. Damat Ali Karaca, göğsüne isabet eden bir kurşunla ağır yaralandı. Olayın ihbar edilmesi üzerine bölgeye hemen sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı damat, Şebinkarahisar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak doktorların tüm müdahalelerine rağmen genç damat kurtarılamadı. Jandarma ekiplerinin yaptığı titiz incelemeler sonucunda, damadın yengesi olduğu belirlenen Fatma Karaca, 47, gözaltına alındı. Fatma Karaca'nın bahçesinde yapılan aramada ise olayın aydınlatılmasında kritik rol oynayan iki adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Soruşturma derinleşirken, amca Halil Karaca da gözaltına alındı. Sorgu işlemlerinin Şebinkarahisar Adliyesi'ne sevk edilen çift, adam öldürme ve 6136 sayılı Ateşli Silahlar Kanunu'na muhalefet suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Doğu Karadeniz bölgesinde son dönemde düğünlerde yaşanan silahlı olaylar bir kez daha can aldı. Düğün ve kutlamaların bir sevinçten ziyade bir yas törenine dönüştüğünü gösteren bu trajik olay, toplumda geniş yankı uyandırdı ve silahlanmanın tehlikelerine bir kez daha dikkat çekti. Hayatını kaybeden Ali Karaca'nın cenazesi, bugün öğle vakti Turpçu köyündeki aile mezarlığında toprağa verildi.